Merhaba. İşte özlenen bir fuar. Bizler de çok özlemiştik. Çiftçiler de çok özlemişti. Ee, yine çiftçilerimizin ilgisi var. Biliyorsunuz pandemiden e, bugünkü sürece kadar toprağın kıymeti hepimiz tarafından bilinmeye başlandı. Ee, bu anlamda yeni çiftçiler de katıldı şeye. E, çiftçi portföyü değişti daha doğrusu. Ee, bizim sanayici olarak da makinalara olan bakışımız da değişti. Hem ma- çiftçimizin maliyetlerini düşürecek bazda makineler üretmeye başladık. Ee, biliyorsunuz işte akaryakıttı, enerjiydi, e, tohumdu, gübreydi. Bunlarla ilgili sürekli fiyat artışları var ve biz de bunlar çiftçilerimize destek olabilmek için komplike makineler yaptık. Yani hem aynı zamanda toprağı işleyebilecek, hem aynı zamanda ekim yapıp ilaçlama yapabilecek özellikle makineler yaptık. Ee, en başta söylediğim gibi işte çiftçilerimizin maliyetlerinin düşürebilmesi açısına, rekabet edebilmeleri açısına açısından bu tarz çalışmalar yaptık. Fuar gayet iyi geçiyor. Son üç saat, yani ilk üç saattir ilgi iyi. Çiftçilerimiz de biz de özlemişiz hakikaten. Bizde iki tip ürün gamı var. Toprak işleme ürünlerimiz var. Bunlar pulluklar, e, dik freze, pulluk grubuna giriyor. Yayla ara çapalarımız o gruba giriyor. Ekim grubumuzda işte mısır, soya, fıstık eken pnömatik ekim makinesi grubumuz ve hububat ekim makinesi grubumuz var. Buğdayı, arpayı, yulafı, fiği ekebilen. Ee, bu senede üç sene sonra aradan sonra da yeni bir makineyle çıkalım dedik. Çok farklı, çok daha dayanıklı, çok daha teknik ve verimi arttırabilen yeni bir hububat mibzeri yaptık.
Özelliklerinden bahseder misiniz?
Tabii. Bu, bu makine çok güçlü bir depoya sahip, çok güçlü bir şaseye sahip. Ee, aşağı yukarı yirmi ikili makineden bahsedersek birer ton gübre ve birer ton tohumu çok rahat depolayabiliyorsunuz. Ekici ayakları çift diskli olduğu için tohumu çimlenmesini de kolaylaştırıyor. Sıkıştırarak ektiği için. Artı toprağa paralel bastığı için toprağın sert ya da yumuşak ya da hafif içinde anızın olmasını şey yapmıyor, problem etmeden orada çok düzgün bir ekim yapıyor. Diğer klasik makinelerle bu makine arasındaki ekim verimi aşağı yukarı yüzde otuz değişiyor.
Peki Konyalı çiftçiden nasıl bir ilgi alaka var?
Konyalı çiftçi her zaman sahip çıkıyor. Çünkü tarımın, tarım makinesi üretiminin merkezi artık Konya. Ee, tarımdaki çiftçinin en yüksek olduğu yer de yine Konya. Ee, tahıl ambarı oldu biliyorsunuz Konya. Bu anlamda çiftçilerimiz çok ilgili, çok mücadele ediyorlar. Ee, hakikaten zor koşullarda yapıyor, yapılıyor bu işler Türkiye'de. Biliyorsunuz gittikçe de toprak kaybımız artıyor. Betonlara döndürmeye başladık. Bu pandemi sürecinde, sürecinde herkes toprağın kıymetini bildi. Ee, o yüzden çiftçilerimiz fuarı da çok önemsiyor. Yeni gelişimi de takip ediyor. Özellikle üstünü basa basa söylüyorum, maliyetlerin çok önemli olduğu bu süreçte. O yüzden firmaların hangi makineler çıkarttığını, bunların maliyetlerini nasıl etkileyeceğini araştırarak geliyorlar, bilerek geliyorlar. Ee, bu anlamda bilinçli bir çiftçi var Konya'da. Özellikle Konya çiftçisi bu anlamda çok bilinçli hakikaten. O yüzden süreç böyle işliyor şu an. Firma bazında katılım arttı. Neden? Çünkü bu üç yıllık süreçte herkes makinasında geliştirmeler yaptı, değiştirdi. Çiftçiyle arasında bir mesafe oldu. Görüşemedi, e, makinasını anlatamadı, çiftçiyi dinleyemedi. Çünkü bizim aslında Ar-Ge mühendislerimiz çiftçilerimiz. Bizler tamam tekniğe hakimiz, e, teoriye hakimiz ama pratikte çiftçilerimiz bu işin mühendisi. E, biz de onların ihtiyaçları için bu makineleri üretiyoruz. Onların daha e, kaliteli, daha fazla ürün alabilmeleri için çalışıyoruz. Şimdi onlarla bir araya geldiğimiz için hem bilgi alışverişi hızlandı. O anlamda fuar çok iyi oldu. Ee, biz firmalar zaten bunu bekliyorduk. Biz de fuarda satış odaklı değil, daha çok çiftçilerimizle, son kullanıcıyla o bilgi alışverişini yapmak adına bu fuarlarda olmak istiyoruz. Çünkü onlar bize ya makinenin şu an tarlada şurasında şu hatası var, şurayı yaparsak bizim iş daha kolaylaşır. Ee, daha doğru.
Ya bu şekilde müşteri memnuniyetini de sağlıyorsun.
Tabii tabii tabii. Aynı, aynı şekilde S S H anlamında da, Ar-Ge anlamında da hem kendimizi geliştiriyoruz hem çiftçimiz de e, makinenin kendisine vereceklerini daha rahat burada sorgulamış oluyor.